Eğer üniversiteden yeni mezun olduysan ve iş arıyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü video sonunda hem kendi işini nasıl bulabileceğini hem de bu süreçte nasıl kendi işini yapabileceğini sana adım adım kendi hayatımdan uygulamalı bir şekilde anlatacağım. Video sonuna kadar izlediğinde bu on dakikalık kısa YouTube videosunda öğreneceğin bilgilerle nasıl hayatın bir anda değişecek sen de kendi gözlerinde göreceksin. Herkese selam arkadaşlar, ben Akın Yılmaz. Sizlere bu kanalda sürekli olarak e-ticaretle ilgili içerikler çekiyorum. Bugünün konusu çok önemli. Çünkü genellikle on sekiz ile yirmi beş yaş arasındaki gençlerin sürekli olarak ticaret hayatında ya da kendi yapmak istedikleri hayatta bir şekilde başarısız olup hayatlarına küsüp istemedikleri hayatı ve kaderi yaşamak zorunda olduğunu yüzlerce kez gördüm. Ve bana gelen mesajlardan buna nasıl çözüm olacağını toplu bir mesaj olarak ve video olarak sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak herhangi bir şekilde ben bir e-ticaret uzmanı ya da arka tarafta psikolog ya da arka tarafta sizin adlandıracağınız birisi değilim. Ben kendi başıma iki tane üniversite bitirmiş olmama rağmen farklı bir alanda kendi ticaretimi yaparak yaklaşık on beş seneden beri dünyanın farklı ülkelerinde hem yaşayarak hem de ticaret yaparak hayatımı bu noktaya getirdim. Bugünün şartlarıyla arkadaşlar hayatımın sonuna kadar çalışmasam bile yetecek param var. Peki bunu nasıl yaptım? Şimdi sen nasıl kendi ticaretinde yapabilirsin? Şimdi bunları sana adım adım anlatacağım. Öncelikli olarak en büyük yapılan hatalardan bir tanesi, sakın başkasının hayalleri ve işi için çalışma gibi bir cümleyi kesinlikle size kullanmayacağım. Ha, yüzlerce kez söylemişimdir ama altındaki şeyi anladığınız takdirde bu cümle sizin için doğru olacaktır. Peki altındaki cümle nedir? Arkadaşlar herkese önerim. E-ticaret hayatı olsun, gerek kendi işinizi bulma olsun, ilk önce hayallerinizin peşinden gitmeniz gerekiyor. Kural bir. Sevdiğiniz işi yapın. Ama bu kuralı şöyle anlamayan insanlar oluyor. Lütfen bunu altını çizerek söylüyorum. Sevdiğiniz işi bulana ve sevdiğiniz işi yapana kadar yüzlerce sevmediğiniz iş yapıyorsunuz. Bunu yaşamadan da bu sevdiğiniz şey olduğunu anlamıyorsunuz. Direkt sevdiğiniz işi yapayım derseniz arkadaşlar kimse bu hayatta bence direkt sevdiği işte başlamamıştır. Başlamışsa da ne mutlu ona. Fakat arka tarafta anlatmak istediğim şey, ben fabrikalarda çalıştım, gece kulüplerinde çalıştım, barlarda çalıştım. E, aklınıza gelecek belki hiç sevmediğim, sabahlara kadar hiç uyumadan çalışma zorunda olduğum yüzlerce iş yaptım. Ve en sonunda yıllardan sonra kendi ne yapmak istediğimi bu süreçte anladım. Ve böylelikle zaten bu süreçte onu ufaktan tefekten yapıyordum. Dedim ki bu benim için daha doğru. Ben bunu yaparken hiç yorulmuyorum. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Tamam belki o kadar çok para kazanmıyorum ama ben bu şeyi yapmayı istiyorum ve bu şeyi yapmayı seçiyorum demeniz lazım. Şimdi diyebilirsiniz ki üniversiteden mezun olduğum alanımda iş arıyorum, stajyer ve diğer muhabbetler var, ne yapmalıyım? Arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Bakın, Benim herkese önerim, hayalini yaşamak istediği işe sahip olan bir firmada çalışın ve büyük şirketlerde çalışmayın. Bunu neden söylüyorum? Bakın, büyük şirketler sizin için çok prestijli olabilir ki ben bazen Türkiye'ye geldiğimde ben falanca üniversitesinden mezunum, falanca bölümü okuyorum, e, falanca şirkette bilmem bilmem bir şey müdür yardımcısıyım ya da müdürüm, şu kadar para alıyorum, bu kadar para alıyorum ve bana böyle şeylerle geldiği zaman biraz bana komik geliyor. Çünkü ben de o süreçlerden geçtiğim için bugün işe gitmek istemesen ve canın istemese işe gitmeyebilir misin diyorum. Ha yok, onu yapamam. E bugün istediğin maaşı istesen ve onlar sana vermese iş maaşını arttırabilir misin? E, onu da yapamam. Bugün sen şu an benimle oturup konuşurken para kazanıyor musun? Ha tabii ki hayır, yani çalışmasam para. O zaman sen şu an hangi konumda, hangi bölümün, hangi bilmem şirketin şeyiysen artık çok da bir şey fark etmiyor. Çünkü bunu en ufak belki sana beş bin Türk lirası, on bin Türk lirası veren şirkette de aynısını yapabilirsin. Bunu elli bin, yüz bin Türk lirası veren bir şirkette de. Şimdi diyebilirsiniz ki ama onun avantajları fazla. Arkadaşlar lütfen gerçekçi olalım. Normalde haftada kırk saat çalıştığınız bir işin avantajı olsa ne olur, olmasa ne olur? Kendi hayalleriniz için çalışmıyorsanız ne anladım bu avantajlardan? Ama diyebilirsiniz ki sigortası var, arka tarafta şuyu var, buyu var, falan da var, bu o var işte. Ee, ben en çok şeyi seviyorum. Özellikle de en çok onların e, şeyini yemiş. Sodexo gibi bir şey veriyorlar. Ben bütün arkadaşlarımda Sodexo varsa dedim kesinlikle hiçbir zaman oturduğum masada kimseye bir şey ısmarlatmadım. Bugüne kadar Allah'a şükürler olsun. Var ki yedirebiliyorum. Ama şöyle bir durum söz konusu. Sodexo varsa acımam arkadaşlar. Onun ayrı bir e, tadı oluyor. Şimdi benim Sodexo olan arkadaşlarımla falan ısmarlatıyorum, yani onu demeye çalışıyorum. Bu çok güzel bir zevk oluyor ama tabii ki aslında gerçekçi olan konumuza dönelim. Arkadaşlar, hayatınızda yaşamak ve yapmak istediğiniz şirketlerde ufak ve kendisini geçindirebilen ve sizi gerçekten ileri boyuta götüren şirketlerde çalışın. Neden? Çünkü sebebi çok belli. Ufak şirketlerde size her şeyi yaptıracaklar. Köle gibi kullanacaklar ve siz diyeceksiniz ki sen bunun için mi bana önerdin? Şimdi gerçekçi olun, bakın. Ufak şirketlerde her şeyi yaptığınız için her şey hakkında yeteri kadar bir bilginiz olacak ve bu şirketten bir sene, iki sene ya da üç sene sonra kendi işinizi kurmak istediğinizde, ticarete atıldığınızda her şeyi nasıl yapacağınızı bileceksiniz. Ama ben büyük şirketlerde örnek veriyorum, bilmem bilmem bir şeyin müdürü, bilmem bilmem satış müdürü, şu müdür, zaten çok müdür var. Herkes bir şeyin müdürü. Ee, böyle büyük şirketlerde ve kimse neyin, kimsenin ne yaptığını bilmiyor ne yazık ki. Fakat şöyle bir durum var. Buradan mezun olduktan sonra yapabileceği tek şey başka bir şirkette yine aynı pozisyon ya da belki bir üst pozisyonda başvuru olup belki bir iki pound ya da üç bin artık belirli bir para fazla üzerine koyularak maaşını alacaktır. Şimdi diyebilirsiniz ki mantıken baktığınızda arkadaşlar, Şu ilk senaryo benim için biraz daha havalı. Çünkü arkadaşlarıma ben falanca şirketinde falanca bilmem müdürüyüm demek istiyorum ya da vesaire vesaire. Ama anlamamız gereken nokta şu. Oradan mezun olduğunda yine işçi olarak devam edeceksin ve öteki senaryoda ufak şirketlerde biraz böyle yorulup her şeyi yapıp her şeyden bir bilgi sahibi olduğunda, kendi şirketini kurduğunda, ha ben bunu daha önceki şirkette biliyorum, böyle oluyor, böyle oluyor. Benim bayağı yüzlerce kez yetiştirdiğim ve eğittiğim insanların kendi şirketlerini kurup bugün gerçekten çok ciddi şekilde paralar kazanmasının yegane sebepleri her şeyi kendileri yaparak öğrendiler. Tabii ki destek ve yardım alarak. Çünkü sürecin içindelerdi. Her şeyi, yani mutfakta derler ya arkadaşlar, aşçı olmak istiyorsanız alttan gireceksiniz. Okuduğunuz üniversite dört yıllık mezun olabilirsiniz ve aşçılık bitirmiş olabilirsiniz. Ben yüzlerce kez restoranda ve oteller yönetirken ben de müdür ve yönetim tarafındaydım. Çok büyük şirketleri. Şimdi baktığımız zaman bize ünü, ünü, üniversiteden, Oxford'dan ve farklı üniversitelerden mezunlar geliyordu. E, aşçılık bölümünü bitirmiş vesaire vesaire diyelim. E, mutfağa girdiğinde eli ayağı birbirine giriyordu. Ve ne yapacağını bile bilmiyordu. Ve bir şey söylediğimiz zaman örnek veriyorum. E, baktığında ama bu kitapta böyle yazmıyor. Arkadaşlar gerçek hayatta bu kitapta yazılan gibi olmuyor. Bunu anlamamız lazım. Bize anlattıkları her şey kitapta yazılan değil. Boşuna hayat okulu demiyorlar. O yüzden e, onun on dakikada öğrendiği şey dört yılda üniversitede öğrendiği şeye eşdeğer oluyor. Anlatabiliyor muyum? İşi mutfağında öğrenmeniz lazım yani. Yani hayatınızda kendi işinizi yapacaksanız bu şeylere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Peki hadi hep beraber kendi işimi mi yapmalıyım yoksa e-ticaret mi? Arkadaşlar öncelikle şunu anlamamız lazım. İlk önce size bu süreçleri öğretecek ve bu süreçlerde yardımcı olacak bir insanla çalışmalısınız. Hayallerinizi ve istediğiniz şeyleri yapan. Ben yüzlerce insan yetiştirdim ve siz de benim gibi farklı alanda arzu duyduğunuz ve başarılı olduğuna inandığınız insanlar varsa onlarla beraber çalışmayı teklif edin. Onlarla beraber çalışın ve her zaman ama her zaman arkadaşlar bu süre zarfı içerisinde öğrenebildiğiniz kadar bilgi öğrenin. Çünkü bu bilgileri hayatta kendiniz öderseniz ve öğrenirseniz çok ciddi paralara mal olabilir, hem de zaman ve emek kaybına. Şimdi belirli bir ciroya ulaştıktan sonra benim size tavsiyem, eğer bu para sabit bir şekilde geliyorsa artık e-ticarete başlayın. E-ticarette ürünlerinizi stoksuz şekilde tüm dünyaya satarak sizler de kendi maaşınızı ve kendi paranızı kazanmaya başlayın. Çünkü maaş sistemi öyle bir sistemdir ki istediğiniz kadar fazla maaş alın, ister beş bin Türk lirası, ister on bin Türk lirası, ister elli bin Türk lirası, giderleriniz de aynı şekilde artıyor. Ben bu altyapıdan çıkma birisi olarak çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. İlk Türkiye'de zamanında benim almış olduğum maaş dört yüz küsür Türk lirasıydı o zamanın zamanıyla. dört yüz lira aylık maaşım da arkadaşlar, sonra altı yüze çıktı, sonra bin iki yüze çıktı. Bu üzerinde satış üzerine çalıştığım için ben sürekli komisyon alıyordum. Ayrıyeten bu iki bin dört yüz küsürlere çıktı. Bu o zamanın parası, yani neredeyse sekiz katına yakın bir maaş alıyordum. En sonunda on katına alınca dedim ki ben artık kendi işimi yapabilecek boyuta geldim. Çünkü süreci çok iyi öğrendim. Şimdi bunun aynısını kendim için yapacaktım. Fakat bunu atlamadan önce şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burasının artık çıktığını ve kaybolduğunu düşündüğünüzde sizden gelen para e-ticarette sizin bu paranızı cover yapmalı. Aksi takdirde batarsınız. O yüzden arkadaşlar ki özellikle Good to Great adlı kitabı kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Dünya üzerinde açılan on, yani yüz tane şirketin sekseninin, yüzde sekseninin hepsinin on sekiz ay sonra kapanmasının sebeplerini anlatıyor. Yani bugün ticarete başlayacaksanız ne yazık ki arkadaşlar yüzde seksenlik bir kesimde olma ihtimaliniz yüzde seksen. O yüzden e, çok dikkat edin. Doğru bilgilerle ticarete atıldığınızda çok ciddi güzel sonuçlar alabilirsiniz. Bunun yüzde yirmilik kısmı da dünyanın yüzde seksenlik kısmını yöneten şirketler. O yüzden ticarete atılacaksanız da her zaman sevdiğiniz ve inandığınız şeyi yapın. Bakın ben ilk iki yılımda bir kuruş para kazanmadım. Kazandığım bütün parayı yıllar boyunca arkadaşlar borçlara, harçlara ve diğer giderlere ödedim. Çünkü öğreniyordum. Şunu deniyordum, bunu deniyordum, onu deniyordum vesaire vesaire. Farklı ülkelere gittim, orada dükkan açtım, onu yaptım. Bunların hepsi bir maliyet ve arka tarafta da zaman. Zamanımı da verdim, emeğimi de verdim. O yüzden size tavsiyem, bugün eğer hangi işi yapmalıyım diye düşünüyorsanız arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Başkası için çalışmakta bir ayıp yok ve bir sorun yok. Ben de çalıştım. Fakat ne zaman ki artık hayatınızın direksiyonuna geçmek istiyorsanız lütfen arkanıza yaslanın. Bir amaca ve bir vizyona hizmet edin. Nereye gideceğinizi bilmezseniz nereye yapacağınızın hiçbir anlamı olmayacaktır. Çünkü gün sonunda tekneye limana varanlar sadece hoşuna gider diğer insanların. Diğerlerin alabora olmuş, yıkılmış kimsenin umurunda olmaz. Siz de onlardan biri olmak istemiyorsanız hayaliniz ve amacınız olsun. İnsanları kopyalayarak, onların yaptığını yaparak başarılı olamazsınız. Kendinize özel has bir üslubunuz ve en önemlisi dünyanın en özel insanısınız. Bunun özelliğini yaptığınız işlerde de gösterin. O yüzden Coca-Cola gibi büyük firmaları yüzlerce, binlerce firma taklit etti. Ama yine Coca-Cola dünyanın en büyük firmalarından bir tanesi. Sebebim neden? Yüzlerce rakibi olmasına rağmen nasıl mı kazandı? Çünkü hepsi onu taklit etti. Siz de alanınızda ilk olun ve dünyayı değiştirin. Ve böylelikle yapmış olduğunuz her neyse dünyada, dünya çapında herkesin tanınabileceği bir boyuta gelecektir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Maaşlı iş mi sizler için daha mantıklı yoksa kendi işinizi yaparak bu ticarette dünyayı duyurmak mı? Aşağıda yorumlarda düşüncelerinizi çok merak ediyorum ve bu konuda ilgili detaylı bilgi almak ve kendi işinizi yapmak, ayrıca bu süreci bizim sizin adınıza yönetmemizi istiyorsanız da bana Instagram Okyanusu Akın Yılmaz hesabından ulaşarak sizlerin şirketlerini yönetmemizi sağlayabilirsiniz. Şimdi ta ki o zamana kadar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.